İyi akşamlar. Bugünkü programımızda hukuk İngilizcesi serimizin içine dahil ediyorum bunu. Biraz değişiklik olsun diye bir filmle üzerinden konuşacağız bu konuları. Daha önce Türkçe olarak açıklamasını yaptım filmin. Marlon Brando'nun On the Waterfront isimli 1954 yapımı bir filmiydi. Şimdi bunu Wikipedia üzerinden okuyacağız ve bazı kelimeler öğreneceğiz. Burada esas maksadımız bizim bu programları yapmakta okuduğumuzu anlama bakımından. İngilizce'de okuduğumuzu nasıl daha iyi anlarız? Tabii bunun bir yöntemi evvela kelimelerin anlamından emin olmak. Ondan sonra cümleyi bölümlere ayırarak her bölümünü gramer kurallarını düşünerek öznelerde, fiillerde bunlara dikkat ederek daha iyi anlamak. Bazı cümleler uzun olabiliyor ama uzun olması o kadar önemli değil. Bu temel gramer kurallarına dikkat ederseniz, yani hangi kelime nereye bağlanıyor, hangi özneye bağlanıyor, fiil hangisi, o fiilin öznesi hangisi gibi temel bazı kurallara dikkat edildiğinde cümle uzun da olsa bölümlere ayırarak onu anlamak, İngilizcenin kurallarına dikkat etmek, kelimelere anlamına dikkat ederek genelini o paragrafın anlayabiliriz. Şimdi buradan okumaya başlıyorum. On the Waterfront is a 1954 American crime drama film. Directed by Elia Kazan and written by Budd Schulberg. It stars Marlon Brando and features Karl Malden ve diğer artistleri sayıyor. Baş oyuncunun ilk rolü, hanım oyuncunun Eva Marie Saint. The musical score was composed by Leonard Bernstein. Müzikleri Leonard Bernstein yapmış, meşhur bir müzisyen. The film was suggested by Crime on the Waterfront by Malcolm Johnson, a series of articles published in November-December 1948 in the New York Sun, which won 1949 Pulitzer Prize for Local Reporting.
Bu film gerçek olaylar üzerine, onlardan ilham alınarak yapılmış, Pulitzer ödülü alan bir yazı dizisi. New York'taki bir gazetede yayınlanan rıhtımda işlenen suçlar üzerine, bu sendikaların ve mafyanın karıştığı suçlar üzerine yapılmış olan bir gazetecinin incelemesine, araştırmasına dayalı olarak yazdığı, 1948 yılında yazdığı gazete yazılarından ilham alınmış. Bu yazıları yazdığı için gazeteci de ödül alıyor. Sonra bununla ilgili film yapılıyor. But the screenplay by Schulberg is directly based on his own original story. Ama aynısını yapmıyor. Yani bu senaryoyu yazan tamamen kendi senaryosu. Onu belki de o mafyadan gene de çekilmiş olabilirler. The film focuses on union violence and corruption amongst longshoremen. Longshoremen rıhtım işçileri oluyor. Sendika şiddeti diyor. Union violence. O devirde sendikalar çok kuvvetli ve çok suça karışmış vaziyetteler 50'li yıllarda. While detailing widespread corruption, extortion and racketeering on the waterfronts of Hoboken, New Jersey. New Jersey ayrı bir eyalet ama New York'a çok yakın. Karşı karşıya gibiler. Onun rıhtımı var. O rıhtımda büyük bir rıhtım mallar geliyor. Çok büyük zenginlik o rıhtımdan geçen mallar, gelen gidenler New York'un önemli bir iş yer ekonomisiyle çok yeri olan bir iş sektörü denizcilik. Buradaki corruption yolsuzluk demek. While detailing, bunu detaylı olarak anlatmış diyor bu yazılarda. Widespread corruption, çok yaygın olan yolsuzluk, extortion. Extortion da zorla, zorla para almak, haraca bağlamak falan veya şantaj yapmak, yani her türlü zorla yaptırılan işler.
And Racketeering on the Waterfront diyor. Racketeering çok genel bir kelimedir. Yani mafyanın yaptığı her türlü işi, bu şantaj, adam öldürme, kiralık katil tutma, bazı iş yerlerine gidip onlara koruma parası istiyorlar. Hani kimden koruyacaksın? Orada da başka birisi yok. Yani bana para vermezsiniz, ben sizi iş yerinizi yakarım, yıkarım neyse diye onlara şantaj yapıyor ama onu açıkça söylemiyor. Koruma parası istiyor mesela. Her türlü şans oyunlarında hile yaptırılıyor. İşte kumarhane işletiliyor. Efendim başka türlü genel ev gibi yerler işletiliyor falan, oralardan haraç alınıyor. Yani mafyanın yapmış olduğu her türlü kötü iş organize bir suç ve hani bir defaya mahsus olan bir şey değil de sürekli olan bu tip suçlara genel olarak racketeering dediği zaman bunun içine hep hilebazlık, düzenbazlık pek çok şeyi katabilirsiniz ama sonuçta mafya tipi ve para almak, haraca bağlamak için yapılan suçlar oluyor. On the Waterfront was a critical and commercial success. Bu film hem eleştirmenler tarafından iyi değerlendiriliyor hem de ticari başarısı oluyor. It received 12 Academy Award nomination, 12 tane Oscar adaylığı olmuş. Including Best Picture, Best Actor for Brando, Best Supporting Actress, Best Director for Kazan. Bu Elia Kazan'a da ödül verilmiş. In 1997, it was ranked by the American Film Institute as the eighth greatest American movie of all time. Amerika'nın en iyi 8. filmi seçilmiş 97'de. Amerikan film tarihinde önemli bir yeri var. It is Bernstein's only original film score not adapted from a stage production with songs. Bu Bernstein'ın diğer film müzikleri genellikle bir şeyden, tiyatro eserindeki sahnelenmiş bir eserdeki müziklerden oluşuyordu. Fakat bunu özel olarak film için yapmış. In 1989, On the Waterfront was one of the first 25 films to be deemed culturally, historically, aesthetically significant by the Library of Congress. Library of Congress yani Amerikan Kongresi'nin büyük bir kütüphanesi var. Bütün eserler orada yer alıyor. Aynı zamanda filmler de yer alıyor. Burada da kültürel olarak, tarihi olarak ve sanatsal olarak çok önemli bir film olarak orada da kayda geçmiş. And selected for preservation in the United States National Film Registry. Burada da bir National Film Registry diye bir ulusal örgüt var. Onlar içinde de saklanması gereken önemli filmler olarak geliyor. The film is widely considered to be Elia Kazan's answer to those who criticized him for identifying eight former communists in the film industry before the House Committee on Un-American Activities. O dönemlerde, bu McCarthy döneminde komünist diye pek çok kişi suçlanıyor Amerika'da. Direkt olarak suçlamasalar da, yani bir ceza kanunu anlamında bir suç bulamasalar da bu sefer Un-American Activities diyor. Yani Amerikalılara yakışmayan işler gibi bir cadı avı başlıyor ve film dünyasındaki pek çok kişiler suçlanıyor. Bazıları da birbirine ihbar ediyor komünist diyerekten. Öyle bir dönem yaşanmış. Bu Elia Kazan ilk başta kendisi de komünizme taraftar olmuş. Faşizme karşı bir çare gibi görmüş onu. Fakat sonra fikrini değiştiriyor. O dönemde işte hep bir Rus korkusu var. Ve 8 kişiyi de ihbar etmiş olduğu söyleniyor. Söylenmiyor, direkt olarak ihbar etmiş yani House Committee'ye 1952 yılında. Burada da bir şeyin suç örgütüne karşı ifade verme konusu işleniyor filmde. Onun için de bu filmi yaptı. Yani doğru olanı yaptı filmdeki karakter. Ben de doğru olanı yaptım demek istemiş bu filmle diyor. One of Kazan's critics was his friend and collaborator, the noted playwright Arthur Miller, who had earlier written the first version of the script, originally titled The Hook. Meşhur yazar Arthur Miller, bu Marilyn Monroe ile de evlenmişti. O önce ilk yazmış bu filmi, senaryosunu, fakat sonra araları açılmış yönetmenle ve o bu işten vazgeçmiş.
Kazan had agreed to direct it. Önce çekmeyi kabul etmiş Arthur Miller'ın filmini. And in 1951 they met with Harry Cohn at Columbia Pictures about making the picture. Bir iş toplantısı yapıyorlar. Başkasıyla da buluşuyorlar Columbia Film Şirketi'nde. Cohn agreed in the principle to make the hook, but there were concerns about the portrayal of corrupt union officials. Ama sendikacıların yolsuzluğunu gösterelim mi göstermeyelim mi diye tereddüt ediyorlar. When Cohn asked the antagonist be changed to communist, Miller refused. Bunları komünist olarak gösterelim diyor. Yani filmdeki kötü rol olan kişileri sendika başkanı diye kötülemekten çekiniyorlar. O zaman da bir komünistlere kötüleme modası var diye bunları da komünist diye gösterelim diyor filmin yapımcıları. Bunun üzerine Arthur Miller ben bu işte olmam diyor. Daha çok Amerikanvari bir film olsun diye ısrar ediyorlar. Kazan asked Miller to rewrite the script. Miller declined due to his disenchantment with Kazan's friendly testimony before the committee. Yani Kazan kabul etmiyor sonuçta. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Teşekkürler.